Evet arkadaşlar, Renault Duster iki bin yirmi beş dört çarpı dört hafif hibrit Renault Duster, hızlıca anlatacağım. Buralar sert plastik. Torpido gene sert plastik. Bu araç dört çeker. Manuel. Navigasyon ekranı. Koltuk döşemeleri kumaş. Gene kapı cepleri sert. Arka kapılar sert plastik. Arkada iki adet Type-C çıkışı. Kolçak var. Arka camlar otomatik yapmışlar. Ortada kol dayama yok. Dört çekerlere dört mevsim lastik takmışlar. Bagaj hacmi. Burada yine sert bir döşeme var işletmenin üzerinde. Aslında buna bir e, dört tane ayak takabilirseniz piknik masası olarak da kullanabilirsiniz bence. Jantlar çelik. Hı. Hı. Sormak istedikleriniz olursa yazabilirsiniz.